Ben, ben on yaşında çocukluğumu, yirmi yaşında gençliğimi, otuz yaşında özgürlüğümü kaybettim. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ben on yaşında annesizliği, yirmi yaşında babasızlığı, otuz yaşında çaresizliği tattım. Aç kapıyı gardiyan. Ben on yaşında yetimliği, yirmi yaşında öksüzlüğü, otuz yaşında hayatı öğrendim. Aç kapıyı gardiyan. Beni bu duvarların arkasında, demir kapıların ardında daha fazla saklama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç, aç, aç.
Yıllardır yatıyorum, ranzamda yaşıyorum, mazgalı dinliyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum.